Merhaba arkadaşlar, Crack Gamers kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Late Shift bölümüyle beraberiz. İkinci bölüm oldu arkadaşlar. İlk bölüme dönüşler çok güzeldir. yüz like demiştik. yüz like'ı geçti bile. Ee, o yüzden oyunun serisine devam etme kararı aldım. Gene bu sefer biraz yüz like'ın üzerine koyarsak ve şu izlenmeleri de biraz yukarı çekersek ee, seri aynı hızla devam edecek arkadaşlar. Ee, dediğim gibi beğenileri eksik etmeyin, aboneliği eksik etmeyin ve oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Biliyorsunuz ilk bölümde otopark görevlisiydik biz arkadaşlar. Ve otoparkta bir e, e, araba çalma olayına karıştık ve o ekibe e, istemesek de dahil olmak zorunda kaldık canımızı kurtarmak için. Bakalım şimdi bizi neler bekliyor. Hızlı bir şekilde devam edelim.
I don't care who does what, as long as I get my cut.
Evet, tam olarak burada kalmıştık arkadaşlar.
You better not
Bakalım artık bizi ne gibi bir serüven bekliyor.
Okay, let's get set.
<clears throat> En son payımızı istemiştik. Bizi oyun tekrar buradan başlattı.
What do I get in return?
Biz tekrar payımızı isteyelim arkadaşlardan.
Look, what's your luck?
Ve olay buradan başlasın. Zorluyorum abi. Payımı istemek konusunda adamı zorluyorum şu anda.
Five grand for unlocking the car.
Benim, ben de olaya ortak olacaksam madem bir şey kazanayım mantığındayım.
And as of tonight, I'm out of a job. So I want a full share. There is no share.
Zorlamaya devam ediyorum abi. <clears throat>
I'm taking his risk, so I want his share. Fuck off. Shut up, idiot. I'll be worth the money.
Küfür etme lan.
Okay, I'll tell you what, you two split fifty fifty, that's the deal.
Pardon.
Done. You can't do this! It's done.
Tamam. Aldık payımızı.
This one.
Hadi bakalım.
You're joking?
Şimdi nasıl bir macera bizi bekliyor? Hiçbir fikrim yok abi. Güzel dönüşü oldu video arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Yalnız B M W de yakıyor. Söyleyeyim.
So what do I do next? Do I go along with this and then try and turn him in? Or do I keep my mouth shut and take the money?
Yalnız B M W de B M W yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Mystery ladies and difficult choices. So much for the quiet night. I think you need to tell me what we're doing here.
Nerves going already?
Just like to be prepared, that's all.
A very powerful Chinese clan called the Chois are here tonight to reacquire a porcelain ball that has been in the possession of their family for over a thousand years.
Kılağım yapmışlar.
Reacquire? What went wrong?
A careless business transaction?
Bir kase peşine gelmişiz buraya.
So we're here to help them get it back.
Bir kase altı üstü porselen bir kase.
We're here to stop them.
Abi ben size alayım Kütahya'dan ya. Abi ben size Kütahya'dan alayım ya.
I presume you're not buying it.
What do you think?
Great.
You know, I gave up stealing a long time ago.
To do what?
To study.
Then tonight's your lucky night.
Hırsızlığı bıraktım zaman önce diyor.
Do you work that out?
Niçin diyor, okumak için diyor.
Because the only thing studying will get you is unemployment.
Failed education is still no excuse for stealing, you know.
We're stealing from people who are prepared to spend millions on a piece of pottery when there are far more worthy causes in the world.
What, and you're worthy cause, are you?
Bir seramik parçası için düştüğümüz hale bakar mısın?
Tonight I am.
Katıldım abi.
Yeah. Yeah, I guess you could see it that way. You know, maybe you got a point about relieving some of these people of a sliver of their money.
Çinli ablayla iyi geçiniyoruz.
Welcome to Hainsworth's. The second part of the auction has just begun.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Nine ten to my left. Thank you, sir. Nine ten. Nine twenty. Nine twenty. Thank you.
I see you.
Nine thirty. Again to my left. Nine forty. Do I hear nine forty? Nine forty.
Evet, bu adammış şu adam bak.
Nine fifty. Nine fifty to my left. Do I hear nine sixty? Fair warning. I'm selling. Nine fifty once. Nine fifty twice. So for nine hundred and fifty thousand pounds, this marvelous twelfth century cabinet with its hidden compartment, which is for its time.
nine hundred and fifty grand
Just try to keep the powder dry.
I'm sorry, if I had that kind of money, I wouldn't spend it on a fucking sideboard.
<laughs>
Sorry.
Why don't you try not talking at all?
So we come to what I feel must be the highlight of our sale.
Evet, geliyor bizim mal.
two four seven.
Bizim mal geliyor.
It, first, I'd like to pass you over to our expert, Miss Katie Crouch. Katie.
Geldi. Şu mouse'u çekeyim şuradan da. Evet, bak şu kase abi. Altı üstü kase yani. Bildiğimiz çerez kasesi.
Exquisite example of late Ming Dynasty porcelain. One of only three
Simply beautiful piece it is.
Ne harika bir parça diyor lan, kase lan. Kase ya, altı üstü kase abi, ne harika. Ya üzerinde abi harbiden bizim orada Karadeniz'de Rus pazarı vardı abi. Rus pazarına satardı böyle kaseler, böyle değişik değişik böyle iğrenç kaseler.
Cannot be passed without remarking that its owner, Mister Samuel Parr, who is far too modest to mention it himself, has agreed to donate fifty percent of the sale proceeds to the Chinese Art Restoration Fund.
Vay, adam bağış da yapmış.
What did we say about not talking?
And so,
Bağış yapmayı seviyor. Bizim kanala katmamız lazım onu. Canlı yayınlara falan gelmesi lazım.
Thank you, Sebastian.
<laughs> Bol bol atar abi.
And I would like to start the bidding, please, at two million
iki milyon poundla teklif başlatıyorlar abi.
Thank you, madam. Two million I have to my left. Three I'm looking for.
Yalnız yukarıda yazıyor galiba bize.
Do I hear three? Three at the back.
Öyle gözüküyor.
Thank you, sir. Do I hear four?
Yazıyor abi. Baksana bizim karaktere yazıyor abi.
Four. Four to the lady. Thank you, ma'am. Four I'm bid. Do I hear five?
Yeah, what the fuck are you doing?
Five I'm looking for.
We get twenty percent of the sale price, don't we?
Thank you, Richard, on the phone. Five I have. Do I hear six? Six I'm looking for. Six to my right. Thank you, sir.
How powerful did you say these toys are?
Do I now hear seven? Seven I have to the lady. Thank you, ma'am. Seven. Do I hear eight?
Teklif vermiyor. Abi te-, karaktere teklif veriyor ve ortaklarımız onun teklif vermesini istemiyorlar.
Eight I'm eight to you, sir. It's your bid. Looking for nine.
Kızı durdur. İzin verme.
Do I hear nine? Nine in the room?
İzin verme abi. Bırak.
Lots are not good.
Nine I'm looking
Price increases on a logarithmic curve, closing in on zero.
for. All around the room. Nine million to you, sir.
Vay, matematik bilgimizi konuşuyoruz şu anda.
So the chances of getting away with another bid are less, are less than twenty-three percent.
Thank you very much. Nine million. So do I hear nine five? Fair warning. I'm selling. Nine million once.
Trust me.
Nine million twice. Sold to the gentleman on my right for nine million pounds.
dokuz milyon abi.
Thank you very much, sir.
Küçücük bir kase dokuz
Congratulations.
twenty-three percent.
milyon pound'a gitti ya. Böyle bir şey var mı abi?
I guess we'll never know, will we? Come on, let's get out of here. The world doesn't turn on mathematics, you know.
Yeah, but mine does.
Well, maybe that's your problem.
Right now, you have a problem.
A problem that just increased your cut by about twenty-five percent? Now that's mathematics.
All right, where to?
The basement. Jeffrey's going to call the lift from downstairs.
Okay, and then?
Then you're going to take out the security guard.
I'm sorry, I'm gonna do what?
Oo, abi bizim iş baya baya böyle bildiğin boka sarıyor yani.
Just to follow Jeffrey's instructions. Just like I did when you solved my problem.
Affedersiniz ama abiden boka sarıyor.
So what do I do?
Her türlü boka. Ya ucu iki uç, iki ucu boklu değnek yani abi.
Do I play along and try and get out of this later? Or do I try and stop this little crime wave dead in its tracks?
Böyle bir şey var mı ya? Abi denileni yapacağız. Yapacak bir şey yok. Engel olmayacağız abi. Denileni yapacağız. Kurallara uyacağız. Paramızı alacağız abi. Tertemiz çıkacağız bu işin içinden.
Out of all of the probabilities, how did I end up here?
You did well, stopping Mei Ling like that. Don't know what got into her. Follow me.
Beni takip et.
Just seems to like the rush.
You don't say.
Bir yardımcıyı almışlar aşağı.
Wait here. When Simon gives the word, move out to the middle of the corridor and wait for the guard to come to you. Just say you got lost looking for the box. Simon, he's the guard to meet you.
He's not gonna believe that.
I'll handle that.
Ready? Yeah, ready.
Hadi bakalım. Yolumuzu kaybetmiş taklidi yapacağız arkadaşlar.
Alert the guard, we'll let this play out. I might not get another chance.
Adamı. Rolünü oyna abi. Rolünü oyna. Hiç böyle çetrefilli işlere girmeyeceğim. Ne olabilir ki?
Stop right there, sir. This is a restricted area. What do you think you're doing down here?
I, I got lost coming out the lift.
No, this floor's staff only.
Oh, I was, uh, I was looking for the toilet.
No, you wouldn't have come down here unless you meant to.
Haydi bir kişi daha.
Grab the trolley! Grab the trolley!
Yap abi yap. Git arabayı yakala abi. Adam ne diyorsa yap, yoksa ölürsün. Hadi be. Abi biz nasıl bir işin içine girdik? Harbi biz nasıl bir işin içine girdik abi? Size film tadında bir oyun abi. Daha ne istiyorsunuz ya? Bildiğiniz film tadında. Bence mükemmel bir oyun. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çok fazla efor sarf etmenize gerek yok. Alt yazıları var. Ben size özet geçiyorum arada ama yani konusu, içeriği de çok güzel e, bir oyun. Gidişat şu an ya, kaseyi de aldık. Kasemiz geldi elimize abi. dokuz milyon poundluk kase elimize geldi abi.
Simon, we're at the door.
Okay, you have to enter both codes simultaneously.
Got it?
Okay, timing is key here. The left keypad is three zero nine two two zero.
Aynı anda mı? Abi aynı anda şifreye girmek zorundalar.
Okay, punch in the right code and I'm good. On the right keypad, enter this.
Doğru kodu gir abi.
zero eight five two zero nine, okay?
Yanlış bir şey yapmayacağız. Aksine gitmeyeceğim. Yani bu adamlara en azından aksine gitmeyeceğim.
Got it. Now both hit enter at the same time.
İkiniz de aynı anda enter'a basın. Vay.
Two, one. Got it, we're in.
Thanks, mate. Take him with you. Simon, I'll come to the front to get you.
Çok iyi. Mevzu iyi abi. Mevzu süper abi. Abi bu bölüme gerçekten hani ilk bölüme göre ilk bölüm hani bir giriş bölümü gibiydi. Ama bu bölüme sizden aksiyonu yükseliyor artık oyunun farkındaysanız. Aa, deli bir like bekliyorum abi. Deli bir like bekliyorum abi. Karı da çatlak. Karı da bildiğin çatlak yani.
Oh, I did not expect this to go that smoothly.
Polisler mi var peşimizde? Bizimki de hoşlanmaya başladı bu işlerden bak. Çak abi, beşlik çak hadi, hak ettiniz.
I have to admit, I wouldn't have thought you'd live up to the task.
Thanks, I guess.
And as far as I can see, you're beginning to like playing this game.
Bu oyunu oynamayı evet sevdim. Doğru.
Yeah, I definitely shouldn't though.
Karı da mutlu. Tamam, polis sesi kesildi. Abi bildiğin film gibi izliyorum ya. Böyle bir şey var mı? Harika abi ya. E bunu acaba canlı yayında falan mı oynasaydık? Bilmiyorum ki. Canlı yayında seyredilir miydi arkadaşlar? Yorumlara bırakın. Bu oyunu ben canlı yayında oynasam seyredilir miydi acaba? Yorumlara mutlaka alt kısma yazın seyreden arkadaşlar.
Well, we have it.
Oo, araç değiştiriyoruz.
Thank fuck for that.
Let's just get out of here.
Hadi bakalım. Güzelim B M W'yi bırak. Git. E, kıytırık minibüse bin.
Nothing here. Nothing there. Ladies and gentlemen, we are back in society.
Let me see it. I want to see the bowl.
Just wait. This thing stays in the bag until we get to Wu's place and he turns it into money.
Too fucking right.
You want to take a left? It's on Shoreditch High Street. Hong Kong City restaurant.
Sounds classy.
What are we going to do about this comedian?
Kulak.
Give him to me. I'll pop him.
Whoa, hold on.
Not here.
Aa, kadın bizi koruyor.
Just keep him quiet until we get rid of this bowl.
Kadın bizi koruyor.
Jeffrey, you're not serious.
There should be some gaffer tape in the back somewhere.
Look out!
Abi ne oldu şimdi? Babo. Babo. Abi kaza yaptık. Kase kırıldı. Kase kesin kırıldı abi. Aha, ölmemişiz. İyi. Zaten ölmemiz saçma olurdu. Niye böyle bir şey değilsen bilmiyorum. <laughs>
Mate. Mei Ling. Mei Ling, can you hear me?
Mylink, Mylink öldü mü?
Open your eyes.
Ölme Mylink.
Okay, there's petrol. Look, we gotta get out. All right?
Benzin akıyor. Aa.
Fuck.
Öndekiler pert galiba. Abi öndekiler pert galiba ya. Çıkın abi çıkın. Çıkın abi, araba ne hale gelmiş. Ve kimsecikler yok. Bizim Türkiye'de kaza olsa şu an etrafta seksen kişi olurdu abi. İnsanımız böyle elini, bizim insanımız elini cebine sokup böyle kaza seyretmeyi falan çok seviyor ya. Öldüler mi? Öldüler mi acaba?
Let's go.
Link de gitti ya. Link bak toparlıyor.
What about the others?
Oh, they're dead.
Vallahi.
They're all dead. Come on.
Kadının hali kalmadı vallahi bak. Çok ağır yara almış galiba ki. E, olduğu yerde yığılıp kalıyor. Oo, araba patlayacak. Kaç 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 kaç.
We need to get away from here.
Where are we going?
Bay Wu abi. Bay Wu'ya git.
We're going to take this bowl to Wu's to finish what you started.
Başladığınız işi bitirin abi.
Mister Wu?
Yeah, well, that was the plan, wasn't it? What do you want to do, Mei Ling? Do you want to stay here?
Polis geliyor çabuk.
Mei Ling!
İkna et abi. Kızı ikna et, tek başına gitme, orada var seni harcarlar vallahi.
Look at me.
Çin restorantında.
Look at me. You can't not decide, okay? You have to do something.
Al yanına abi, kızı bırakma. Yanında, yanında götür kızı abi.
Well, look, come the fuck on, okay?
Kızı bırakma.
We've got to go.
Arkanda asla bir kadın bırakma abi. Gözü yaşlı bir kadın. Evet. Gecenin karanlığında kaybolmak bu oluyor arkadaşlar. Evet. Mei Ling kendine geldi abi. Nasıl adam bir yerinde çizik bir şey olur, yara olur, bere olur abi. Bunlar nasıl yarasız beresiz kurtuldular arabanın içinden ya. Hong Kong City Restorant'a geldik. Ve burada bitiyorum. Bakalım Hong Kong City Restorant'tan neler olacak? Buraya niye geldik? Bay Wu'yu bulmaya geldik. Bay Wu kim? Arkadaşlar oyunun başında zaten anlamışsınız müzayede gitmemiz sebebi. Bay Wu bu adamlara demişler ki bana bir kaseyi getirin, ben size para vereyim. Ee, ve biz bu kaseyi Bay Wu'ya restorantına kadar gelip getirdik. Ama bundan sonraki serüven nasıl gidecek, ne gibi ilerleyecek, bunu bir sonraki bölümde göreceksiniz. Dediğim gibi güzel bir like bekliyorum. Güzel bir abonelik artışı bekliyorum. Bu arada videoya denk gelen arkadaşlar. Sadece video seyretmekle yetinmeyin arkadaşlar. Yayın şey yayına diyorum. Hep yayın yaptığım için aklım hep yayında. Aa, videoya like atın ve kanala abone olun. Aa, dediğim gibi devamlı canlı yayın yapıyoruz. Aa, haftanın hemen hemen altı günü canlı yayın var akşamlar arkadaşlar. Onlara da mutlaka katılın. Ee, yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Zula, E T S, e, Clash Royale, e, onun harici Mobil P U B G e, gibi oyunlar oynayacağız. Korku serilerine falan başlayacağız arkadaşlar. O sebepten Kanala abone olmayı ihmal etmeyin. O zil butonuna da mutlaka basın arkadaşlar. Hadi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.